Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. bin dokuz yüz sekizde New York'ta on beş bin kadın tekstil işçisinin greve gitmesi ve bu olay ile sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü olarak kabul edilmiştir. Türkiye'de binlerce emekçi kadın bugüne kadar haklarını savunmuş ve milletimize örnek olmuştur. Bugün kadınların tarih boyunca kazandığı hakların yanı sıra mevcut eşitsizlikleri ve toplumsal bilinci geliştirmesini amaçlar.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçer. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Sana nereden rastladım, oldum dermeden. Kendimi sana sakladım, senden daha güzel. Kimseleri de takmadım, ölsem değişmem. Kimseyi tanımadım ben, senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel.
Sevgili öğrenciler ve değerli mesai arkadaşlarım, sizleri sevgi ve saygıyla selamlarım. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Biliyoruz ki kadın ile erkek arasında yaratılış gayesi, kulluk ve sorumluluk açısından hiçbir fark yoktur. Müslüman olarak biz inancımız gereği her gününü kadınlara, birbirine ve çevresine karşı adalet, merhamet ve sorumluluk bilinciyle geçirmesi gerektiğini bilincinde olan insanlarız. Veda hutbesinde kadınların haklarını gözetmeyi, bu hususta Allah'tan sakınmayı, kadın ve erkeklerin birbirinin haklarına riayet etmesinin gerektiğini, Müslümanlara bir sorumluluk ve insanlığa bir ölçü olarak açıkça beyan eden bir peygamberin ümmetiyiz. Ama maalesef günümüzde din, dil, ırk, coğrafya ve sosyal statü gözetmeksizin tüm insanlığı tehdit edecek bir boyuta ulaşan şiddet en çok kadınlarımızı yaralamaktadır. İnsanlık onurunu zedeleyen bu durum, cahiliye anlayışının sadece bir çağa hassedilmeyip bir zihniyete ve yaşam tarzına işaret eden boyutunu göz önüne sermektedir. Bu itibariyle sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün savaşın, şiddetin ve ayrımcılığın mağdur ettiği nice kadına umut olmasını diliyorum. Kadının öz değeri ve sahip olduğu haklar konusunda etkin bir farkındalığa ve küresel boyutta şefkat ve merhametin hakimiyetine vesile olmasını temenni ediyorum. Sözümü Peygamberimizin hadisiyle bitirmek istiyorum. Cennet anaların ayakları altındadır. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Bence kadın annedir, şefkattir, emektir, güçtür. Kadın denilince aklıma milli mücadele kahramanlarımızı anmadan edemeyeceğim. Makbule Efe'leri, Şerife bacıları, Halime Çavuşları rahmetle, saygıyla anıyorum. Ben de iki kız çocuk babasıyım ve huzurluyum, mutluyum. Ee, bunu samimi olarak söylüyorum. Bu vesileyle ailemin, tüm öğretmen arkadaşlarımın, okul personelinin, tüm dünya kadınlarının Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Nice güzel, nice iyi sekiz Mart'lara.
Cahit Zarifoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin değerli öğretmenleri. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Kadınlar bir gün çekip gittiklerinde peşlerinde yetim öksüz kalan çok olur. Mutfaktaki dolap, perdeler, kavanozun içindeki eski düğmeler, özenle saklanmış küçülmüş giysiler, dolap diplerindeki kurdeleler. Sabah karanlığında mutfaktan gelen tıkırtılar susar. Yetim kalmıştır tabaklar. Bir kadın gittiğinde hep suyu unutulur saksıların. Sık sık boynunu büker sarı kız. O teki kalmış eski bardağın anlamını bilen olmaz. Değerini kimse anlayamaz krom haçtasının. Balkon artık sessizdir. Koridor kimsesiz. Bir kadın gittiğinde, bir kadın gittiğinde ne çok kişi gider aslında. Bir ağır işçi, bir temizlikçi, bir bakıcı, bir bahçıvan, bir muhasebeci. Bir anne gider, bir dost, bir arkadaş, bir sevgili. Ne çok kişi yok olur bir kadın gittiğinde. Şair böyle anlatmış mısralarında kadını. Aslında o küçücük, cılız bedeninde kocaman bir yürek taşıyor kadın. Büyük büyük, türlü türlü rolleri toplamış yüreğinde. Kadınlar aslında o kadar güçlü ki. Buradan bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. İyi ki, iyi ki varız, iyi ki kadınız.
Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Kadınlar Günü kutlu olsun.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Sevgili öğrenciler, bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Birçok siyasi tartışmalara kaynağı, birçok ekonomik kaygılardan ortaya atılmış bir gün olarak nitelendirilse de biz bugünü bunlardan azade olarak değerlendireceğiz ve hepimiz için bir farkındalık oluşmasını istiyoruz.
İnsan insana olan ilişkiler, insan insana olan tartışmalar kadın ve erkek ilişkisine indirgenmiş. Kadın mı daha önemli yoksa erkek mi daha önemli? Kadın mı daha güçlü olmalı yoksa erkek mi daha güçlü olmalı gibi son derece anlamsız, yersiz bir tartışma gündeme getirmiş. Bunu şöyle düşünebiliriz. Bir kuşa benzetsek, kuşun kanadına benzetsek bu durumu, kuşun sağ kanadı mı daha önemli olmalı, sol kanadı mı daha önemli olmalı? Uçabilmesi için yoksa sağ kanadının mı daha güçlü olması ya da sol kanadının mı daha güçlü olması gerekir diye sorsak, son derece saçma bir soru oldu bu. Kadın ve erkek ilişkileri içinde birbirlerine anlam katan, anlam veren ve anlamlı hale gelendir. Kadın ve erkeğin yaşam yolculuğunda ve toplumsal tüm ilişkileri içinde birbirleriyle olan uyumu, e, hayatı daha coşkulu, daha anlamlı hale getirecektir. Öncelikle e, bu programın hazırlanmasında emeği geçen öğrencilerimize, öğretmenlerimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.